Geçer. Izdırabın sonu yok sanma, bu alem de geçer. Ömr-i fani gibidir, gün de geçer, dem de geçer. Gam karar eyliyemez, Hande-i Hürrem de geçer. Devr-i şadi de geçer, gussa-i matem de geçer. Gece gündüz yok olur, anı dem Adem de geçer. Bu tecelli-i hayat aşk ile büktü belimi. Çağlıyan gözyaşı mı, yoksa ki hicran seli mi? İnleyen saz-ı kazanın acaba bam teli mi? Çevrilir dest-i kaderle bu şu'nun fili mi? Ney susar, mey dökülür, gulgule-i Cem de geçer. İbret aldın, okudunsa şu yaman dünyadan, nefsini kurtara gör masyad-ı mafihadan. Niyyet-i hilkatı bul aşkı cihan aradan, önü yoktan, sonu boktan, bu kuru davadan. Utanır gayreti gufranla cehennem de geçer. Ne şeriat, ne tarikat, ne hakikat, ne türe. Süremez hükmünü bunlar yaşadıkça bu küre. Cahilin korku kokan defterini tanrı düre. Marifet mahkemesinde verilen hükme göre. Cennet iflas eder, efsane-i Adem de geçer. Serseri neyzenin aşkınla kulak ver sözüne. Girmemiştir bu avalim, bu bed'i gözüne. Cehlinin kudreti baktırmadı kendi özüne. Pir olur saki gül, çehre bakılmaz yüzüne. Hak olur pir-i mügan, sohbeti hemden de geçer.